Yaratıcımız, yoktan var edicimiz, kendi varlığını bile insana izah ederken diyalog kurarak, soru sorarak, cevap alarak veriyor. Yoksa ben sizi yarattım, nokta demiyor. İzah ediyor. Aklımıza hitap ediyor, gönlümüze hitap ediyor. Onun için bizim camide de bu metoda geçmemiz lazım. Camide de gerçekten arkadaşlarımızın hepsi burada, vaizin kürsüye oturup bir saat, bir saat boyunca hiçbir soru almadan, hiçbir cevap vermeden, hiç kimseyle bir iletişim kurmadan, bir diyalog kurmadan sadece bir konuyu anlatması doğru değildir. Bu peygamberi metoda da aykırıdır. Hazreti Peygamber'in hayatına gidin, böyle bir şey yoktur. Bir saat boyunca Resul-i Ekrem'in herhangi bir kürsüden insanlara sadece anlatıp insanların hiçbir müdahalesini almadan, hiçbir sorusuna cevap vermeden yaptığı bir konuşma yoktur. Ama biz bu hatalı metotta ısrar ediyoruz. Ondan sonra diyoruz ki gençler niçin camiye gelmiyor? Cami ve gençlik konusunda yapacağımız en önemli, atacağımız en önemli adım caminin içerisini sıcak bir atmosfere dönüştürmek. Ne kadar sıcak? Peygamber dönemindeki caminin sıcaklığının onda birini biz camilerimize getirirsek, taşıyabilirsek inanıyorum ki gençler camilerimizi terk etmezler. O zaman çok daha farklı bir atmosfer, çok daha büyük güzellikleri birlikte yaşarız diye düşünüyorum. Atacağımız en önemli adımlardan bir tanesi bu olmalı. Ama bunun içinde şimdi burada gençliğin liderleri var. Gençliğin liderlerinin katkılarını almamız lazım. Siz bize destek vereceksiniz. Siz bize katkı sunacaksınız. Biz sizlerle istişarelerle gerçekten gençlik ne istiyor bizden? Bunların en güzel bir şekilde sizin düşüncelerinizi alarak bu değişiklikleri yapmalıyız. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın camide gençlerle ve diğer bütün ashabıyla kurduğu ilişki her türlü takdirin fevkindedir. Bu diyalog metodu hem Kur'an'ın metodu hem yaratıcının insanlarla konuşurken kurduğu metot. Gençlikle birlikte konuşacağımız en önemli şey namazdır.
Çünkü namaz, namaz her insanın miracıdır. Namaz miraçtır. Ve eğer ruhunuzun, kalbinizin yücelmesini istiyorsanız, eğer yeryüzünde, yeryüzünde gerçekten yüce duygularla, yüce düşüncelerle yaşamak istiyorsanız, namaz da aslında kulla Allah arasında bir diyalogtur. Tek taraflı bir şey değildir, namaz da öyledir. Kur'an'da şöyle bir eleştiri vardır bazı insanlara. Bu cümleyi unutmayın. Bugünün hatta yani bir yere not alın. Hiç daima zihninizde bulunsun. Bu kadarcık vaaza da müsaade edin. Eleştiri şu, insanlarla ilgili. Edâ'us salat ve tebe'uş şehevat. İnsanlar namazı kaybettiler ve şehvetlerine uydular. Bu iki cümle birbirine bağlıdır. İnsanlık namazı kaybettiği zaman yaratıcıyla diyaloğu kaybeder. İnsanlık namazı kaybettiği zaman Allah'la diyaloğun kendisine kazandırdığı o yüce duyguları kaybeder. Bunu kaybettiği zaman da o zaman arzularının esiri olur. Belki genç hayatta, gençlik döneminde hiçbir zaman unutmamamız gereken bir ayettir bu. Ondan sonra bunu, namazı kaybetmeyin gençler. Namazı kaybetmeyin. Namazı kaybetmek gerçekten bir mümin genç için, inanan bir genç için çok büyük bir eksiklik olur. Çok şeyini kaybeder çünkü arkasından. Bu birinci adım. Tabii ki ikinci adımda cami ve o caminin içindeki atmosferi hep birlikte değiştirmeliyiz. Oraya gelen cemaatimiz, cami cemaati, dün de ifade ettim, kendini caminin yegane sahibi ve sizleri de oraya gelen ara sıra uğrayan misafir gibi görmemeli. Hangi üniversitede okursanız okuyun, dört konuda inancınız ve bilginiz tam olmalı.
Dört konuda bir Müslüman çocuk, bir Müslüman genç dört konuda donanımlı olmalı. Birinci konu varlık konusu. Yani varlık dendiğinde varlığın maddeden ibaret olmadığını, varlığın fizikten ibaret olmadığını, varlığın arkasında bir mana olduğunu, fiziğin arkasında bir metafizik olduğunu bilen bir anlayışa sahip olmalı. Bununla ilgili en az dört, beş, altı, on kitap okumalı. Müslümanın varlık anlayışı bellidir. İkincisi bilgi konusu. Bilginin sadece aklın ürettiği bilgiden ibaret olmadığını, vahyin en temel bilgi kaynaklarından bir bilgi olduğunu, ama vahiy ile akıl arasında bir bağ olduğunu çok iyi bilmeli. Ben her fırsatta diyorum ki üç kitabı okuyacaksınız. Biri küçük kitap, biri büyük kitap, biri en büyük kitap. Küçük kitap insandır. İnsanı okuyacağız, okuyacağız. İnsan nasıl bir varlık? Bunu bilmemiz lazım. İkinci kitap kainattır. Kainatı bileceğiz. Üçüncü kitap Kur'an'dır. En büyük kitap. En büyük, küçük kitap, büyük kitap ve en büyük kitap arasında muhteşem bir ilişki vardır. Dikkat ederseniz her üç kitapta ayetlerden oluşur. İnsanın gözü bir ayet olduğu gibi, yıldızlar birer ayet olduğu gibi, Kur'an'ın her bir satırı yahut her bir ifadesi de bir ayettir. Çünkü bunlar hep birlikte bize yaratıcının varlığını ve birliğini hatırlatır ve bizi ona götürür. Üçüncüsü insan konusu. Demek ki birincisi varlık konusu, bilgi konusu, İnsan konusu. İnsan etten kemikten ibaret bir varlık değil. İnsan muhteşem bir varlık. Haçtan yeni geldik arkadaşlarımızla. Hacılara en çok anlattığım hadis, Arafat'ta da konuşmamda ifade ettim. Peygamberimiz Aleyhisselam Kâbetullah'ı tavaf ederken Kabe'ye şöyle hitap ediyor. Kabe ne kadar yücesin, ne kadar hoşsun. Şanın ne kadar yüce. Ama Allah'a andolsun ki bir müminin kalbi senden daha yüce.
Dolayısıyla insan değerli bir varlık. İnsanı çok iyi bilmeliyiz. Bizim insan anlayışımız belli. Ve son olarak alem tasavvurumuz, bizim alem tasavvurumuz dünyadan ibaret değil. Bizim alem tasavvurumuz dünyadan ibaret değil. Hayat dünyadan ibaret değil gençler. Çok daha ebedi bir hayat var. Bu dört konuda bizim oturmuş fikir ve düşüncelerimiz olmalı.